ÖZBİRLİK Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe'de su kaçak adresimiz vardı. Bizden önceki gelen usta şu aradan kavisin olduğu yerden şuraya kadar değişmiş ve onun tekrardan yaptığı şu kaviste, şu maşonda pardon, şu maşonda patlağımız oradan buraya kadar değişmiş ama gene tekrardan patlamış. Ve biz de buradan oraya kadar komple değişeceğiz. Çünkü buradaki boru komple yarılmış ve böyle gidiyor. Yarılmış, devam ediyor, gidiyor. Biz de buraya kadar kırdık. Evet, bunu buradan buraya kadar değişeceğiz. Kaçağımız burada. Evet, ince, çok ince. Tamam, açıldı, tamam. Tamam, kapat. Havasını al, tamam, yeter, su gelmesin buralara. ÖZBİRLİK Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0212 475 48 89 0553 801 64 54 telefonlarımıza ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun. Ha, bu arada buranın fayanslarını da tekrardan tamiratını yapacağız. Abimiz, müşterimiz gidip başka bir usta getirmesine gerek yok.